Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın, çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada karton kutu görmek, rüya sahibinin duygusal bir yapıya sahip olduğuna, kimseyi incitmeden ve üzmeden yaşamaya özen gösterdiğine işaret eder. Bu rüya, kişinin çevresine karşı düşünceli ve nazik davrandığını, onları mutlu etmek adına sık sık jestler yaptığını bildirir. Ancak, bu durumun maddi açıdan geleceği düşünmeden yapılan harcamalarla sonuçlanabileceği konusunda bir uyarı niteliği taşıdığı da belirtilir. Rüyada karton kutu görmek, farklı tabirlere de neden olabilir. Rüya sahibinin başarısızlıklarını sürekli bir bahane ile kapatma eğiliminde olduğuna ya da sorumluluklardan kaçınarak hatalarının bedelini başkalarına yüklediğine işaret edebilir. Bununla birlikte, bu rüya bazen bencilliği ve başkalarının emekleri üzerinden başarı elde etme arzusunu da yansıtabilir. Rüyada sarı kutu görmek, kişinin alacağı tatsız bir haber ya da yaşanacak can sıkıcı bir durum nedeniyle moral bozukluğu yaşayacağını işaret eder. Bu rüya, nişan veya söz hazırlığında olanlar için aileler arasında yaşanacak anlaşmazlıkların ortaya çıkmasıyla tören tarihinin değişebileceğine delalet eder. Sarı kutu almak, bir sırrı saklamak ya da gizlemek anlamına gelir. Rüyada sarı kutu bulup açtığını görmek, bir başkasının gizlediği sırlarını öğrenmeye ve bu kişinin bilinmeyen yönlerine vakıf olmaya yorumlanır. Eğer rüyada görülen sarı kutunun içi boş ise bu, rüya sahibinin gereksiz yere endişelendiğine, hem kendisini hem de ailesini boşa üzdüğüne işaret eder. Bu durumun, kişinin işine ve hayatına gereken özeni göstermesine engel olduğu şeklinde de tabir edilir. Rüyada sarı kutu almak, aşka düşmeye, yoğun ve coşkulu duygular yaşamaya, hayat eşini bulmaya işaret eder. Bu rüya özellikle bekarlar için olumlu bir anlam taşır ve platonik aşkların karşılık bulacağına, kişinin sevdasıyla mutlu olacağına delalet eder. Ayrıca, bu rüya maddi kaygılardan uzak, huzurlu ve özgür bir hayatın habercisi olarak yorumlanır. Rüyasında sarı kutu aldığını gören kişinin bir kız evladı olacağına ya da eğer bekarsa, kısa sürede ani bir evlilik yapacağını işaret eder. Bekarlar için aynı zamanda duygularını açıkça ifade eden, saygılı, nazik ve çekici bir eşe sahip olmak anlamına gelir. Rüyada sarı kutu bulmak, beklenmedik bir kısmetin habercisi olup, kişinin aniden muradına ereceğine işaret eder. Bu rüya, yuva kurmak veya hayat arkadaşını bulmak anlamına gelir. Aynı zamanda geleceğe dair planların ani şekilde değişeceğini ve güzel sürprizlerle karşılaşılacağını delalet eder.
Eğer kutunun şekli bozuksa, yaşanacak ilişkinin kavgalarla dolu olabileceğine veya sinirli bir kişiyle evlilik yapılacağını işaret eder. Rüyanın bu yönü, ilişkideki zorluklara ve huzursuzluklara dikkat çeker. Rüyada siyah kutu görmek, kişinin henüz gerekli olgunluğa erişemediğine ve manevi anlamda zayıflık içinde olduğuna işaret eder. Bu rüya, yaşamını inancına uygun şekilde yönlendiremeyen kişinin, ailesi ve çevresi tarafından onaylanmayan bir hayat sürdüğünü, hayatına giren kişilerin de kötü örnek olduğunu belirtir. Aynı zamanda, rüya sahibinin kendisini ilgilendirmeyen bir konuya aşırı merak göstermesi nedeniyle sıkıntıya düşebileceğine ve başkalarının özel hayatına müdahale ederek nahoş durumlarla karşılaşabileceğine tabir edilir. Evin içinde siyah kutu görmek, rüya sahibinin arkasından iş çeviren, aleyhinde konuşan ve iyiliğini istemeyen kişilerin varlığına delalet eder. Yatağının altında siyah kutu bulmak ise, boşanma ve aldatılma gibi olumsuz durumlara işaret eder ve eşler arasında yalanların varlığına dikkat çeker. Bu tür rüyalar, kişinin hayatındaki sorunlara ve çevresindeki olumsuzluklara karşı dikkatli olması gerektiğini hatırlatır. Rüyada siyah kutu almak, rüya sahibinin gereksiz endişe ve kuruntularla ailesini huzursuz edeceğine işaret eder. İçi boş bir siyah kutu almayı gören kişiler, hayatlarında önemli bir sonuç doğurmayacak ve fayda sağlamayacak işlerle meşgul olabilirler. Bekarlar için, gizemli bir kişiye karşı platonik bir ilgi duyup bu kişiyle zaman kaybedeceklerine ve bu durumun saplantılı bir ruh haline yol açabileceğine delalet eder. Rüya, aynı zamanda hurafelere inanmak, çevreden gelen yanlış yönlendirmelere kapılmak ve olayların gerçek yüzünü öğrenmeden aceleyle yanlış kararlar almak anlamına gelir. Bu durum, kişinin hayatta doğru yoldan sapma eğiliminde olduğunu ve daha dikkatli bir yaşam sürdürmesi gerektiğini ifade eder. Rüyada siyah kutu bulmak, rüya sahibinin başkalarının hatalarına ya da yanlışlarına tanıklık ederek, bu kişilere doğru yolu göstermek ve destek olmak için çaba harcayacağını işaret eder. Bu rüya, özellikle genç ya da deneyimsiz bir kişiye yol göstermek, onu kötü bir durumdan kurtarmak ve rehberlik etmek anlamına gelir. Aynı zamanda, rüya sahibinin kendisini istemeden başkalarının sorunlarının içinde bulması ve bu durumun huzursuzluk yaratabileceği şeklinde de tabir edilir. Kişi, olaylarda tarafsız kalmaya çalışacak olsa da, bazen bu durumdan kaçınmanın mümkün olmadığını ve sorumluluk almak zorunda kalacağını deneyimleyebilir. Rüyada karton görmek, rüya sahibinin çevresindeki sevilen ve değer verilen kişilere karşı istemeden de olsa kırıcı tutumlar sergilediğine işaret eder. Bu durumun devam etmesi halinde, başka insanların da kalbinin kırılabileceği ve aradaki ilişkilerin zarar görebileceği tabir olunur.
Bu rüya, insanları üzen ve küskünlüklere yol açan davranışlardan uzak durulması gerektiği konusunda bir uyarı olarak değerlendirilir. Rüya sahibinin, iletişiminde daha dikkatli olması ve sevdiklerine karşı daha nazik ve anlayışlı bir tutum sergilemesi gerektiğini ifade eder. Rüyada hediye paketi görmek, beklenmedik bir durumla karşılaşılacağına ve rüya sahibinin bu duruma nasıl tepki vereceği konusunda dikkatli davranacağına delalet eder. Bu rüya, kişinin çevresinden fikir alarak karar verme eğiliminde olduğunu ve özellikle iş konularında daha cesur adımlar atması gerektiğini ifade eder. Genellikle hayırlı olarak yorumlanan hediye paketi, içinde ne olduğunun bilinmemesi durumunda olumsuz gelişmelerin habercisi olabilir. Aile hayatında ise bu rüya, evli kişiler için istenmeyen bir bebek haberi alacaklarına ya da mali planlarını etkileyebilecek beklenmedik durumlarla karşılaşacaklarını işaret eder. Rüya, genel anlamda hem iyi hem de dikkat gerektiren olayların habercisi olarak tabir edilir. Rüyada hediye paketi açmak, kişi için hem olumlu hem de olumsuz gelişmeleri işaret edebilir. Eğer hediye paketi içi dolu ve rüya sahibi bu duruma seviniyorsa, gerçek yaşamda onu mutlu edecek bir gelişme yaşanacağına delalet eder. Bu rüya, aynı zamanda büyük bir aşka, mutluluğa veya evli kişiler için bebek haberi alacaklarına da işaret edebilir. Ancak, eğer rüya sahibinin açtığı paket boş ise, büyük umutlarla girilen bir işten eli boş dönmek ve hayallerin yıkılması anlamına gelir. Başka birinin hediye paketini açmak ise, o kişinin işini baltalayacak ve rızkını engelleyecek şekilde davranılacağına, haksız kazanç sağlama durumlarına işaret eder. Bu rüya, kişiyi uyararak dikkatli olmasını ve başkalarının haklarına saygı göstermesini hatırlatır. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli, çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.